Philips'le lezzetli tariflere hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size Philips Airfryer yedi bin X X L, bu çok akıllı, geniş kapasiteli Airfryer'la çok klasik bir tarif yapacağım. Biz buna tabii klasik olarak sütlü kadayıf diyoruz. Şimdi kadayıf için gerekli olan malzemeler, şöyle iki yüz grama yakın kadayıf aldık. Ben çiğ kadayıfı çok severim pişirmeyi. Böyle bunları biz ayırırız. Annelerimiz çağırırdı bizi. Hep onlara yardım ederdik tabii. Kadayıfı ayırt etmek çok önemli. Çünkü paketlendiği zaman mutlaka birbirine yapışıyor. O yapışıklığı açmak lazım lezzet için. Bu arada tereyağını erittik. Ben biraz da bazen sıvı yağ katıyorum. Siz de katabilirsiniz sıvı yağ. Sonra sonra şerbeti sütlü yapacağım. Çünkü niye? Şekeri çok az katıyorsunuz o zaman. Aklınızda olsun. Eğer bir şerbetli tatlı yapacaksanız mutlaka süt kullanın. Şeker neredeyse yarı yarıya düşebiliyor. Şimdi ceviz içimiz var. Fındık da çok iyi oluyor. Ben bazen fındıkla ceviz içinde böyle birleştiriyorum, yapıyorum. O da çok güzel oluyor. Şimdi bunun için şerbeti kaynatacağım. Ama önce şu kadayıfları bir didikleyeyim, didikleyeyim ve hazır getireyim. Şimdi artık bunun yağını da şöyle bir güzel gezdirelim. Yağımızı da gezdirdik. Şimdi bunu iyice şöyle artık didiklediğimiz için çok fazla çamaşır gibi çitilememize <laughs> gerek kalmadı. Şöyle yağı yemesi yeterli. Şimdi bunun için bir iç harcı hazırlayacağız. Bunun için işte gördüğünüz gibi çekilmiş cevizimiz var. Fındıkla birleştirebiliriz bunu. Biraz da biliyor musunuz, ben bu iç harcına, yani kadayıfı ıslatmak için yağ kullanıyoruz ya, ben sütü de seviyorum. Bir bardağa yakında süt ilave ediyorum. Süt bir kere çok lezzet katıyor. Bütün bunları çekecek şimdi. Şimdi bunlardan, şu gördüklerinizden şöyle bir topak alıyoruz. Şu kadar. Bir avucumuz kadar. Elimize şöyle bir kase alıyoruz. Şu ön tarafta göstereyim. Bu kasenin içine şöyle kadayıfı yerleştiriyoruz. Sonra iç harcımız vardı. Kuş yuvası yapar gibi iç harcımızı koyuyoruz, kapatıyoruz. İyice şöyle elimize alıyoruz. İşte bu gördüğünüz topaklar halinde kadayıfları hazırlayıp airfryer'in içine koyacağız. Pişireceğiz sonra. Şimdi efendim airfryer'ımızı çıkarıyoruz, tepsimizi. Birinci bir kere kuş yuvası sütlü fındıklı kadayıfımızı içine yerleştiriyoruz.
Böyle. Bunu bir kalıp gibi kullandım ben. Siz elinizle de yapabilirsiniz gördüğünüz gibi. Ne güzel oldu böyle. Böylece daha muntazam oluyor. Şimdi ikinci parçayı hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi iyice ıslandı. Böylece şekil alması ve işlemesi kolay oluyor. Hiç bastırmadan şöyle karıştırdık. Bunu aldık elimize. Ölçü olarak şöyle bir avuç olması yeterli. Alıyoruz tekrar. Gördüğünüz gibi kalıbımızın içine koyuyoruz. İçini biraz açıyoruz. Sonra içine iki kaşık, bir buçuk kaşık kadar da ceviz ya da fındığımızı koyuyoruz. Kapatıyoruz. Bastırıyoruz şöyle. Oh, çok güzel. Şimdi ikinciyi de hazırladık. Top kadayıf diyoruz biz bunlara. Airfryer kasemizi getiriyoruz. İkinci parçayı da koyduk. Bakın böyle. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi sütlü fındıklı ya da cevizli kadayıf toplarımız hazır. Bunu yerine yerleştiriyoruz. Evet, kabımızı koyduk. Manuel kullanıyoruz. Buradaki işaret manuel zaten. Okeyledik. Şimdi ne geldi? Zaman ayarı. Zaman olarak ben diyorum ki on iki dakika yapalım. Sonra sonra bunu da okeyleyelim. Şimdi sıra geldi sıcaklık. Kaç derecede pişirelim sizce? yüz seksen. İyi mi? İyi, pekala. Sizi kırmıyorum. yüz seksen derece tek fan, çift fan. Çift fanda tabii çok kızartmaları kullanmak lazım. Bu böyle ağır kızarsın diye tek fan yapalım. Okey, hadi basalım. Hadi bakalım. Evet, bitti. Şimdi bakalım akıllı, yetenekli airfryer nasıl pişirmiş. Hadi açıyoruz. Aman aman, kızartmış da. Aferin sana. Bak, bakın kızart. <laughs> Bu çünkü çok geleneksel bir tatlı. Ben hep merak ederim bu geleneksel yemekler airfryer'da pişirilebilir mi, o tatlar olur mu diye. O yüzden hoşuma gidiyor tabii. Şimdi harika. Şimdi bunu alacağım kabımıza. Sonra bir güzel şerbetini dökeceğim ve servise hazırlayacağım. Şimdi biz hep anneler öyle söyleriz. Fırından çıkardığınız e, hamur tatlısının ilk sıcaklığı geçsin. İlk sıcaklığı geçti. Bu arada sütlü şerbetin de biraz ılınması lazım. Ben tam da biraz ılıttım ama daha da ılık dökebiliriz. Bu gördüğünüz bütün sütlü şerbeti hiç merak etmeyin çekecek. Biz iki fasılda dökeriz şerbetimizi. Tatlıyı böyle demlene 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 bir güzel lezzetlendiririz. Mis gibi koktu.
Bence çok güzel olacak. Şimdi biraz sütlü şerbetini çeksin. Ondan sonra servise alacağız. Fındıklı sütlü kadayıfımız çıtır çıtır kızardı. Harika oldu. Hatta fındıkla cevizi karıştırarak çok daha lezzetli de oluyor. Efendim, afiyeti şeker olsun.